Efendim Alişan ne yapmış bakalım? Alişan kimi sevindirmiş? İki yıl önce oğlu Burak doğduğunda eşi Buse Varol'a lüks bir cip hediye etmişti. Allah herkesin başına versin <laughs> böyle bir koşa. On gün önce de dünyaya geldi kızı Elis. E, tabii bu, bu sefer de yine eşini ödüllendirdi. beş yüz altmış üç bin liralık bir yüzük hediye etmiş. Bir ev fiyatı. Helal olsun Alişan'a. Sonuçta diyor bana iki tane evlat verdi. O her şeyi hak ediyor diyor. Sen sonra programa girmeden önce bir iki paylaşım yaptın. Aydın gösterir. Böyle kocalar da var diye. Hani uyuyamamış çocuğuna bakmış ama.
Kocalar değil, babalar. Ee,
Ay, özür dilerim, babalar da var diye. Bakalım.
Alişan'ın Alişan'ın bu konuda e, Alişan'ın bu konuda buraya geçmeden önce e, şöyle bir açıklaması da var.
Ha, burada.
E, diyor ki e, dün gece diyor ben baktım sabaha kadar Eliz'e.
Ben baktım. Ha.
E, bir de bu e, şeyle ilgili e, bu nasıl e, ikimizin arasındaydı, nasıl medyaya çıktı diye bir sitem var, gizli kalmıyor. Ya beş yüz altmış üç bin lira küs, küsuratı dahi e, biliniyorsa bu evden sızdı ya da e, satanlardan sızdı.
Yani ay, ya da yüzüğü satanlardan, doğru.
Evet, satanlardan. Şimdi e, Kurtlar Vadisi'nde hep söylüyorum, özlü sözlerinden biridir. İki kişinin bildiği sır değildir.
Sır değildir.
E, Alişan bu yüzüğü bir yerden alıyor. Kime hediye ediyor? Eşine hediye ediyor.
Eşine.
Ne oldu? Üçüncü şahıs. E, aldığı yer hediye ettiği üçüncü.
Eşi
Demek ki iki kişinin bildiği sır değildir. Çünkü evet, evet sabaha kadar baktım diyor.
ya da eşi arkadaşına söylüyor, oradan sızıyor.
E, e, uykusuz kalmıştı biraz uyusun diye. E, güzel bir şey ama e, babalık, e, emek bak nasıl bir şeydir. E, bugün Habertürk'te gördüm yayına girmeden önce. E, az önce fotoğrafını da e, paylaştılar. E, Kit Harington e, bak kucağında bebeği, elinde köpeği, sokakta e, göbeğini gezdirmeye çıktı. E, Rosa Leslie ile evli. E, sonuç itibariyle bir iki tane daha böyle fotoğraf var.
Evet.
Bunu yapıyorsan bu işte e, babalık bu. Yoksa sabaha kadar evin sıcak evin içinde e, bakmışın yetmiyor. Alişan'ı e, böyle de görmek isteriz. E, hangi çocuğunu
Kanguru çantasıyla güzel olur, yakışır.
e, çantasıyla e, sokakta görürsek e, alkışlarız.
<laughs> Evet. Ama yurt dışında galiba erkekler daha bir eşlerine, ben hani tatillerde de görüyorum, kadınlar güneşlenirken erkeklerin kucağında hep çocuklar vardı. Ali abi, hani sen de rastlamışsındır. Değil mi? Yani çok daha yaygın galiba Avrupa ülkelerinde.
Evet, yani bizim gibi e, ataerkil kültürden gelmiyor onlar.
Biz çok ataerkil kültürden geldiğimiz için şimdi e, bizde böyle bir erkeği görse, Alişan'ı böyle görsem var ya,
Evet. Ben çok taşıdım. <laughs> Aydın da taşımış.
e, e,
Vermezdim kimseye diyor.
işte e, yurdum insanından bahsetmiyorum. E, ünlüler böyle bir şey taşımış olsa e, herhalde ciddi ölçüde e, takdir edenden çok dalga geçen, alay, alay edenler olur.
Niye? Bence örnek de olabilir.
E, göreceğiz.
Bir cesaretli birisi çıksın da örnek olsun bence.
Göreceğiz önümüzdeki, önümüzdeki baharda e, böyle bir e, fotoğraf bekliyoruz Alişan'dan. Bakalım gelecek mi?
Evet ya, deniz kenarında <laughs> çocuklar
Evet. Yok, parkta markta gezdirmeye çıkıyor.
parkta da olabilir.
Evet. Hatta gezdirirken biberonla süt de verebilir.
Hayırlı uğurlu olsun.
E, çocuğuna mama da verebilir.
Ya aslında artık kazak erkek imajı kalksın Ali abi ya. Yani ortaksa hani kadın erkek e, ayrımı yoksa vesaireyse bu kazak erkek şeyi de artık imajı da tamamen yok olsun. Ortaksa hayat e, ortaklaşa devam etsin.
İşte o dediğin, o, o, o dediğin kültür yaygın olduğu zaman ancak bu ülkede kadın cinayetleri biter.
Evet, hani nasıl internet e, bu kadar hızlı anlamıyoruz, kanun bile yetişemiyorsa bunların da hızlanmasını diliyorum buradan. E, o zaman dediğin gibi e, hayat çok daha e, insani olarak devam eder.
Evet.
Ama biz bu
Dilek ve temennilere mi geldik?